Turnuvamızla ilgili direkli düşüncelerini, görüş ve düşüncelerini almak üzere kürsüye arz ediyorum.
Geçen yıl ilkini düzenlediğimizde bunun artık Fatsa'mızda ikincisinin, üçüncüsünün düzenlenerek geleneksel hale getirilmesinin kararını almıştık. Bu yılda ikincisinin düzenlenmesinden dolayı duyduğum memnuniyeti belirtmek istiyorum. Emeği geçen tüm hoca arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Satranç sporunun çocuklarımız üzerindeki etkilerini zaten hepimiz biliyoruz ki çocuklarımızın satranç öğrenmesi noktasında, bu turnuvalara katılması noktasında bu hassasiyeti gösteriyoruz. Onların gerek kişisel gelişimine, gerekse zihinsel gelişimine çok büyük katkılar sağlaması, aynı zamanda da bu sporun ilçemizde güzel bir farkındalıkla gelişmesi bizim de üzerimize ayrı bir sorumluluk yüklüyor. Ben bu güzel organizasyona katılan e, ama dereceye giremeyen tüm öğrencilerimizi de ayrıyeten katıldıkları için tebrik etmek istiyorum. Diğer taraftan da iki gün boyunca burada düşünceleriyle, zihinleriyle, oyun kurgularıyla bu organizasyona değer katan ve ödül alan tüm öğrencilerimizi de, tüm evlatlarımızı da tebrik ediyorum. Bu güzel organizasyonda en ufak bir tatsızlığa meyil vermeden gerçekleşmesinde büyük emek veren değerli hocalarımıza, çok kıymetli çalışma arkadaşlarımıza da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizi tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Kaldır kaldır. Kupayı ver. Kupayı. Hanım buyurun.
Birinci inşallah. Birinci inşallah.
Ebrar Tuana Yeriş. Satranç sporu bence çok güzel. Bize çok şey kazandırıyor. Onun sayesinde daha çok düşünebiliyoruz. Yani onun yüzünden hem be, satrancı öğreten öğretmenime ve belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Ben bu satranç turnuvasında üçüncü oldum. Üçüncü satranç turnuvasında da birinci olmayı hedefliyorum. Çok çalışacağım.
Evet, satranç çok seviyorum. Ee, çok güzel bir duygu. Nasıl diyeyim, dereceye girmek, orada, burada yarışmak bile çok güzel bir şey bence.
On, e, başka e, arkadaşlarımla oynamak e, baş, çok başka bir duyguydu. Kazansam da kaybetmesem de e, üzülmeyecektim. E, kaybedenlerin üzülmesini de hiç istemiyorum. Herkes dereceye girebilir bence. Ben satranç sporunu arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. E, satranç e, zekayı arttırdığını düşünüyorum. Satranç sayesinde benim odaklanmam daha da güçlendi. Yani odaklanmayı güçlendiriyor satranç. O yüzden satrancı herkesin oynay- oynamasını öneriyorum.